Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size karakalem başlangıç videosu olarak malzemeleri tanıtmak istiyorum. Bir art store'a, yani sanat malzemesi satan bir dükkana gittiğinizde karakalem yapmak istediğinizi söylediğinizde size grafit kalemleri getireceklerdir. Grafit kalemleri şöyle göstermek istiyorum. Bu kalemler dereceli, yani belli sertlik ve yumuşaklık dereceleri var. Buna İngilizce'de grade diyoruz. Şimdi ben çizerek size göstermek istiyorum bu sertlik ve yumuşaklıkları. Bu kalemler arasında HB orta ton olarak adlandırılır. Normalde kurşun kalem almaya gittiğimiz zaman kırtasiyeden bize verecekleri kalemin üzerinde HB yazar. Yani HB orta tonda bir kalemdir. HB'den B tonlarına gittiğimiz zaman, B tonlarına doğru gittiğimiz zaman resmimiz, yani çizimlerimiz yumuşar ve koyulaşır. H tonlarına gittiğimiz zaman da sertleşir ve silikleşir. Yani B tonlar H tonlarına göre daha koyudur ve daha yumuşaktır. HB'den sonra yumuşak tonlar B, 2B, 3B daha yumuşak koyu, 4B daha daha yumuşak koyu ve böyle 8B'ye kadar gider. HB'den de 2H, 2H, 3H, 4H. Yani 4H'a, H'tan 4H'a doğru gidişte de kalemler daha sert ve daha silik olmaya devam eder. Şimdi bunların içerisinde ben size kutucuklarla göstermeye çalışacağım. Şimdi benim elimde bir 2H var. Bakın 2H'ın içine bir kutu koyuyorum. İçini şöyle bir boyuyorum. <clears throat> Burada bir 6B buldum. O da şuralarda bir ton. Bakın ne kadar siyah yazdı. Hiç bastırmıyorum bile. Ve çok yumuşaktı. Başka ne var? B tonu var. Şu B tonuna bakalım. HB'den sonra gelen B tonu. Şimdi yumuşaklıklarını göstermek için diğer bir yöntemle şöyle parmağımla çekiyorum. Ve gördüğünüz gibi bunun yaptığı tonlama çok daha koyu çıktı. Şimdi bunların dışında size aynı zamanda charcoal kalemleri de anlatmak istiyorum. Çünkü ben uzun yıllar charcoal ile graphite kalemler arasındaki farkı çok anlayamamıştım. Kara kalem dendiği zaman aslında İngilizce'de onu charcoal olarak çeviriyor. Ama aslında charcoal'ın anlamı kömür kalem demek.
Ki bunlar grafit kalemlerden daha farklıdır. Görüntü olarak şöyledir. Bakın elimde benim pastel boyalar var. Aynen şöyle düşünün. Böyle ince, çok daha kırılgan. Bu pastel boya olduğu için sert. Ve aynen bu şekilde kullanırsınız. Biraz daha artistik çizimler yapmak için bu kalemler iyidir. Daha softtur. Aynen 8B, 6G gibi çok daha yumuşaklardır. Çok daha siyahlardır. Evet. Karakalem için yine kalemlerden gidiyoruz. Böyle mekanik kalemlerden bahsetmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz biz okullarda kullandığımız kalemler 0,5, 0,7, 0,9. Yine çizim için bu kalemler kullanılabilir. Bu kalemlerin de uçları B, 2B olabilir. Yani daha koyu olabilir HB yerine. Fakat benim için benim sevdiğim kalemlerden bir tanesi 0.3, yani 0.5'ten çok daha ince bir kalem. Çünkü ben fashion illüstrasyonları yaptığım için, daha küçük çalıştığım için böyle ince uçlu kalemler benim işime çok daha fazla yarayabiliyor. Hatta ve hatta 0.2'si bile var. Bu da 0.2 ama 0.2 ile 0.3 arasında çok büyük bir farklılık yok. Hani ben kullanan kişi olarak bunu size söyleyebilirim. Bunların dışında size yine göstereceğim kalemler mekanik kalemler. Bunun ucu yok. Evet. Şöyle. Bunun kaç olduğunu bilmiyorum ama 0.9'dan hesap edin. Hani 2-3 gibi bir ucu olabilir. Şimdi bunlar da aynen grafit kalemler gibi kullanılır. Aslında avantajı da şöyle olabilir. Şimdi bu grafit kalemleri daha sonra açıklayacağım size. Kalem tıraş da açmamız gerekiyor ama bunlarda öyle bir sorun yok. Bakın uçlarını zaten görüyorsunuz. Eğer ucu değiştiği zaman bunu açmak istiyorsak bakın arkasında şöyle bir boyatı var. Ne kadar göreceksiniz bilmiyorum ama şöyle yapıp ucunu sivriltebiliyoruz. Böyle göstermiş olalım. O zaman şimdi madem bahsetmiş olduk, kalem tıraşlara geçelim. Çünkü grafit kalemleri açabilmek için en iyi metodun aslında maket bıçağı olduğu söyleniyor. Yani söylenmiyor aslında, böyle yapılması en doğrusu. Çünkü bu kalemlerin bakın benim size burada gösterdiğim uçlarda olması gerekmiyor. Yani bir kalem tıraşın açtığı bir uç bu. Böyle değil aslında. Şöyle bunu da mesela örnek olarak göstereceğim. Biraz da ucunun daha farklı Tabii bunu yaparken elinize de dikkat edin. Evet. Şöyle yapıyorsunuz. Elinizle sabitliyorsunuz şu şekilde. Bunu itiyorsunuz. Tamam. Ve uç şöyle bir hale geliyor. Gözüküyor mu? İşte normalde istenen şey bu. Ama bunu kullanmakta zorlanırsanız ki tavsiye edilen o, bence de en iyi metot bu. En iyi metot bu. Kalem tıraşlar var. Bakın bu kalem tıraşları size göstereceğim. Ki çok da bilmiyorum, hani ben kullanıyorum, çok iyiler mi? Bence hayır değiller ama bakın bunların farklı açma kalem tıraşı açma şeyleri var. Mesela nasıl anlatayım? Eğer şu büyükle açarsanız şu kısmı daha uzun olacaktır ve daha uzun açacaktır. Ki bu bizim istediğimiz bir şey. Yani bunların içerisinde eğer karakalem yapacaksanız bunlardan daha ziyade şunu tercih etmeniz, yani şu büyük olanı tercih etmeniz gerekir. Bunu da anlatmış olduk. Onun dışında ne var? Evet, silgimiz var. Şimdi silgi de kara kalemde çok önemli bir konu. Bilinenin aksine, çünkü biz silgiyi nasıl zihnimizde oturttuk? Hata yapmıştık ve sildik oldu. Aslında böyle değil. Yani çizim, boyama söz konusu olduğu zaman silgi de kalem kadar önemlidir. Silgi hataları silmez. Silgi de gölge ve ışığı ayarlamamıza yardımcı bir araçtır. Bunu bu şekilde kabul etmemiz gerekiyor. Bunu anladığımız zaman zaten resimlerimiz daha iyileşmeye ve başlayacak. Bunu yapa yapa öğreneceksiniz. Şimdi şöyle, normalde kara kalemde bize hamur silgi. Şimdi benim elimde hamur silgim de yok bu arada, aradım ve bulamadım. Ama hamur silgiyi mutlaka görmüşsünüzdür. Hamur silgi normal silgiler gibi herhangi bir şekilde böyle bir çöp bırakmaz. Ama aslında bunun yani tercih edilmesinin sebebi çöp bırakmaması değildir aslında. Mesela şimdi ben size şurada böyle bir karalama yaptım değil mi? Bakın şurada şöyle bir iz var. Yani nasıl diyeyim? Toz gibi bir iz var. Şimdi normalde ben bunun grade'ini azaltmak istiyorsam böyle hamur silgiyle üzerine biraz bastırırım ve çekerim ve birazcık daha hafifler bu görüntü. Çünkü ben resmi yaparken yapacağım, sileceğim, yapacağım, sileceğim ama bunları yaparken kalemim ne kadar sertlikte veya yumuşaklıkta olursa olsun onu çok böyle hani kağıdı zedeleyecek şekilde kullanmayacağım. Ama koyulaştıracağım. Ama bazen de o koyuluğu almam gerekecek. Bu noktada da hamur silgi benim işime çok yarayacak. Ama tabii ki normal silgileri de, çünkü normal silgiler aslında silme açısından çok daha sert bir görüntü verirler. Bir de hani mesela bazen şey oluyor, böyle kirleniyor, ister istemez kirleniyor. Bakın o kirlenince sildiğimiz zaman ne oluyor? O yine kağıdı kirletmiş oluyor.
Yani kağıdı kirletmiş oluyor. Kullanacağımız yere göre, yani bazen bu silgiyi de kullan, normal standart silgiyi de kullanabiliriz. Hamur silgiyi de kullanabiliriz. Bunun dışında göstereceğim diğer silgiler, benim en çok kullandıklarım. Birincisi şunu göstermek istiyorum. Bu bir kalem silgi. Kalem şeklinde olduğu için ve kalemi kullanmaya daha alışkın olduğumuz için bu silgiyi seveceğinizi düşünüyorum. Hem ince yerlerde kullanabilirsiniz. Ben memnunum. Tek dezavantajı silgisi pembe olduğu için hani silgisini çok kaliteli bulmadım açıkçası. O yüzden ama işe yarıyor, yarıyor mu yarıyor. Bunun dışında yine ince uçlu silgilerimiz var. Bu silgiler gerçekten benim için hayat kurtarıcı. Büyüklüklerini şöyle biraz yakınlaştıracağım kameraya. Öyle göstermek istiyorum size. Şunun ucu biraz kirli. Onu bir kesmek istiyorum. Bakın şurasını. Şöyle olursa daha iyi olacak. Bakın şimdi aradaki farkı biraz daha netleştirelim. Göreceksiniz. Neredeyse iki katından daha şey. Şimdi bunu kullanıyorum ve severek kullanıyorum. Bunu gerçekten en çok kullanıyorum. Bu da biraz yaptığınız işlere göre değişir ama bence çizim yapan, resim yapan her sanatçının evinde mutlaka bunların olması gerekiyor. Özellikle bunun. Yani ben fashion illüstrasyonları yaptığımı söylemiştim. Orada tabii ki silüetler daha küçük olduğu için hani bir gözü şu boyutta yapmıyorsunuz. Hani bu boyutta yaptığınız zaman belki bu biraz daha fazla işinizi görebilecektir ama bunu da mutlaka kullanırsınız gerçi bu boyutta ama benimkiler çok çok daha ince. O yüzden bu benim işime çok daha fazla yarıyor. Bunu daha sıklıkla kullanıyorum ve silgisi de biraz pahalı açıkçası. Şimdi silgiyi de anlattık. Onun dışında başka bir şey kaldı mı? Evet, yani mutlaka eksik olarak anlattığım bir şeyler olmuştur. Şimdi kalemlerden bahsettik videonun başında. Grafik kalemlerden bahsettik. Bunların grade'leri olduğunu söyledik. Onun dışında karça nasıl <laughs> söyleyebiliyoruz ben kömür kalemlerden bahsettik. Elimde bir örneği yoktu ama görsel olarak görüntüsünden bahsettim.
Aslında karakalem biraz ondan geldiğinden bahsettim. Sonra kalem tıraşlardan bahsettim, silgiden bahsettim, silginin öneminden bahsettim. Şimdi kağıtlardan da gerçi bahsedeceğim ama şimdi kara kalemde daha mat kağıtlar kullanılıyor. Ama bana kalırsa eğer çizme, boya yapmaya, her ne olursa olsun hangi sanat dalıyla uğraşıyorsanız kaliteli bir ürün almayı tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Bu da şöyle. Şimdi bazı şeyler öğrenme aşamasında istediğimiz gibi gitmiyor. Ve eğer kötü malzeme kullanıyorsak bu bizim moralimizi daha çok bozuyor. İyi malzeme kullandığımız zaman yani bir şeyleri kötü veya yanlış bile yapsak onu böyle kapatabilme imkanımıza daha fazla sahibiz. Evet, yani bence hani bir şeye böyle 2 lira vereceğimize birazcık daha fazlasını vererek daha motive bir şekilde gidebiliriz. Çünkü insanları çizme ve boyamaya yönlendiren en önemli faktörlerden bir tanesi de yani onu böyle azimle sürdürebilmelerine olanak sağlayan en büyük faktörlerden birisi de kullandıkları sanat ürünlerinin kalitesi. Bunları da mutlaka YouTube'dan veya internetten, özellikle yabancı kaynaklardan, çünkü ben Türk kaynaklarda çok fazla detay göremiyorum. Çok böyle hani yüzeysel olarak anlatılıyor bazı şeyler. Bunları araştırabilirsiniz. Ben de YouTube'a yeni başladım. Bu da benim kısmetse ilk videom olacak. Ve ben de burada öğrendiğim, bu süreçte öğrendiğim şeyleri, önemli noktaları sizlerle paylaşıyor olacağım. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz like etmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bundan sonraki bölümde size beynin sağ tarafını nasıl daha aktif olarak kullanabiliriz, bununla ilgili bir takım egzersizleri anlatmaya çalışacağım. Pratik edeceğiz hep beraber. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.